Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber e, lav mağarasının nasıl yapılacağını size göstereceğim. Ve bir kurt ile gayet basit bir şey zaten. Öncelikle şöyle bir e, konumunu göstereyim. Orada hayvanınızın pasifte olması önemli. Yoksa ölürsün ya, ölür hayvan ölür, haberiniz olsun. Şimdi benim yaptığım rotasyonu yaparsanız çok rahat bir şekilde bu mağarayı yapabilirsiniz. Bu arada Yeti mağarasından bir tane kurt temleyeceğim ama şimdi değil. E, hatta yok, temleyebilirim. Bana söyleyin ne zaman temleyeyim diye. O zaman onu temleriz direkt. Hiç çekinmeden dümdüz basitçe. E, neden? otuz iki amber lazım onu diriltmek için. Sadece bizim için zor olan kurtu e, şey, dirilt, e, kurdu am, şeyini alacağız işte, implantını almak ve onu diriltmek birazcık zor olacak. Yani otuz iki amber harcayacağız çünkü. otuz iki amber az değil. Bakın buradan yukarıdan gidin çünkü oradan düşme olasılığınız var. Gerek yok. Yani risk almayın diye diyorum. Buradan aşağıya atlayacağız. Sonra burada atlamanız gereken bir yer var. Burası. Sonra dümdüz uçun. Koşun yani. Peşinize takılan hayvanları umursamayın. Bakın şu sağdan sağa dönüyorsunuz. Bizim mekanımız burada. Zaten eser şeyini gördünüz. Tamam. Şimdi şunları burada öldürün. Bunlar çünkü size sıkıntı çıkaracak. Ya çıkarır yani. Düşersiniz falan filan, gerek yok. Burada bunların hepsini öldürün arkadaşlar. Oyunun sesini de bu sefer birazcık açtım. Videoda nasıl olduğunu bana söylersiniz. Ona göre tekrardan kısarım. Tamam, şimdi şu örümcek ağının gitmesini bekleyelim. Ben de birazcık yemek yiyeyim. Şimdi bakın geliyorsunuz buraya. Hop zıpla mis. Değil mi? Çok iyi. Burada işte hayvan varsa öldür. Sonra gel buraya. Zaten o mallar üstünüze koşup ölürler. Hiç merak etmeyin. Tamam, bu da öldü. Hemen bekleyin. Örümcek ağına dolandığınız zaman bekliyorsunuz. Geçiyor. Ondan sonra tekrar devam edersiniz yolunuza. Şurada bir tur daha zıplıyoruz. Bakın. Bir tık zehir yedik. Şunları kendime doğru çekeceğim. Ee, ben öldükten sonra gelip hayvanımı lava düşürmesinler. Yani implantı alırken falan. Şimdi bunları şöyle vurup vurup öldüreceğiz. Bunun canı birazcık fazla. Neyse, öldü o da. İmplantımızı alıyoruz. Yani inşallah yatağı şuraya koyabilirim. Koyamıyorum. Ee, şu leşleri temizlemek lazım. Sonra çantayı alın. Çanta yok olsun.
Tamam. Şimdi eğer koyarsam olur diye tahmin ediyorum. Olmuyor. Neden? Hoppala. Ya yarasaları öldürmeyecektik. Hayır, şu çantayı almam lazım ondan. Ha, bunun altında da çanta varmış. Dur şu çantaları alayım öyle. Çantaları almak önemli. Onları sonra bırakırız. Şimdi bırakmanın alemi yok da. Heh. Tamam, güzel. Yatağımızı da koyduk. Mis. Şimdi buradan çıkabiliriz. Sakinliğimizi koruyoruz. Bakın sakin sakin. Burada bak. Tamam, çok iyi. Bitti. Şimdi sakin sakin dışarı çıkıyoruz. Bakın sakin. Buradan böyle döndüm. Geldim buraya. Burayı görüyorum. Burada şunları öldürüyorum biraz. Sonra bakın şurada eğer diyorsanız ki ben bunu alacağım. Buradaki hayvanları öldürebilirsiniz, arkanızdan gelecek olanları. Çünkü buradan düşme tehlikeniz var. Aşağıya. Ben eseri aldım ama niye gözükmedi bilmiyorum. Eser dediğim şey işte, anladınız. Yani tamam tamam almışız, X P'sinin şeyi gelmiş. Okey, şimdi buradan böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Dikkat edin, bazı yerler var, düşmeyin oralardan. Buradan böyle mi gidiyorduk? Evet. Bakın şurayı geçerseniz bir sıkıntı yok. Şöyle bir foto modu açın abi. Bak bak buradaki lavı gördünüz. Şöyle şuradan zıplamak gerekiyor. Bak hop. Tamam, mis. Şimdi tekrar koşuyoruz. Bu gördüğümüz yeri biliyorsunuz zaten. Bunları öldürün. Bunlar size sıkıntı çıkarabilir. Sizi geri götürmelerine izin vermeyin. Yürü git lan. dört yüz yirmi level'mış şu an bu da. Hadi be. Tamam. Şimdi bakın kitinleri alalım. Kitin bize lazım. Bir şu yayları alayım. Etten iki tane ver. Şunu ver. Şunu da ver. Şimdi bunları bir bırakacağım. Hayvan biraz hızlansın. Heh.
Şimdi bakın buradan geçeceğiz. Şunları öldürün. Sizi salak salak düşürmesinler. Tamam, bitti. Bu kadar. Sonra buradan böyle çıkıyorsunuz. Bak. En zor kısmı burası bakın. Buradan şöyle çıkarken hop bir anda sol. Sol. Buradan sol. Bak şurada bir beyazlık var, görüyor musun? Beyazlığı takip et. Ettin mi? Tamam, o zaman eline sağlık yeğenim. Bu iş burada bitti. Bu kadar. Ee, şimdi gidelim şunun bir eserini koyalım. Ama aynı zamanda ben base'e de gideceğim. Neyse zaten bunlar bunun üstünde kalabilir. Şunları at. İki tane et ver bana. Tamam, bu hayvan burada dursun. Ben şimdi gideceğim e, base'e. Bunu da yanıma T P'leyeceğim base'deyken. Ama önce şunun şeyini bir görebiliriz. Ama yani burası yakın gibi gözüküyor da burası uzak ya bayağı. Direkt bizim base'e mi gitsek? Neyse ya, gidelim bir bakalım şuna. Lan bir bakıyormuşum videoda değilim. <laughs> Sinirlenirim de şükür videodayız, sorun yok. Balsam benim üstümde miymiş lan ana. Hmm, risk alışa bak ya. Ya çok karanlık biliyorum da gidelim şunu bir koyalım hemen gelelim ya. Size bir göstereyim içinden çıkanları. Bakalım bu bölümde daha ne yaparız bilmiyorum. E, bu video kısa olacağı için belki yarın iki video, ay işte hangi gün olursa artık bunu ne zaman atarsam iki video atarım. Hadi lan düşsene. Aferin. Bunlar destansı silah vesaire veriyor ama ya zaten ben farmlarım. İyi hasarlısını çıkartırım bunun. Bino of. Çok iyi lan. Biraz erken baktım ama o balsam da verdi üstüne. Oğlum bin altı yüz yirmi hasar bayağı iyi lan bu arada, haberiniz olsun. Gerçekten iyi. Neyse tamam, ben şimdi base'e gideceğim. Şeyi de yanıma T P'lerim. Ha, Tapera kaç level? kırk beş. Neyse salla. Ee, base'e giderim. Orada hayvanların isimlerini koymadım deme diğer bölüm ya. Üf, onu unuttum. Hayvanların isimlerini koyarız. Şimdilik görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber ee, zaten bir video girişi yapmıştım. Çünkü biliyorsunuz ki bizim Kurtlu Lav mağarasına girmiştik, hatırlarsınız ki. E şimdi yaktığım video dokuz dakika falan olmuş. Çok kısa. Dedim bir base'i restore edelim. Yeni bir base yapalım artık çok güzelinden. Öncelikle e, ben zaten bayağı bir malzeme kastım. Biliyorsunuz Doedekurus'umuz var, işte mamutumuz var vesaire. Malzeme kastım. Şimdi on iki tane temel yaptım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Yani Ee, hiç bilmiyorum. Şöyle şimdi bakın, kendim şeyden bir şeyler yapacağım. Yani sağlamasını. Tüh ya, şunu şuraya koysaydım iyiydi. Şuraya koyabiliyor muyum? Ha. Tamam, şunu bir yıkalım o zaman. Yani yapabileceğim öyle e, kendime göre güzel bir base yapmayı planlıyorum. Yalandan öyle çok şey olmayacak. Böyle şu mekan iyi. Tamam. Güzel. Şimdi gelelim şuradan. Öncelikle e, şunu bastım özellikle. Şöyle güzel bir girişimiz olsun diye. Böyle bir kapı yapmayı tercih ettim ben. Güzel olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle böyle bir kapı yaptık. Tamamdır. Şimdi bize duvar lazım. Kaç tane? bir, iki. Bir dakika dur. bir, iki. Ulan dur. Matematiğim yetmedi. Sayamıyorum lan. Heh, dört, sekiz, on, on iki, on dört. Tamam, bir yirmi tane yapalım bakalım. Bir yirmi tane duvar basayım. Tamam. yirmi tane bir taş duvar basalım. Gerçi şimdi on bir tane basabiliyorum da. Alalım bir. Hay ay. Şimdi kaç tane basabiliyoruz? beş tane daha bas. Odun bitti şimdi de. Kaç tane oldu lan? on altı. dört tane daha basacağız. Tamamdır. Tamam. Şimdi şunları koy. Bu ağacı ne yapıyor lan burada? Kaç level'sın sen? dört yüz level olansa eğitirim. kırk beş level mı? Lan dur. Yanlış şey bu. Zınk. <laughs> Çok güzel öldü lan. Şimdi ben e, şuraya da küçük bir tane giriş yapalım diyorum. Ama bu taraftan değil. Yani şu şekilde şuraya bir tane. Buraya da mı bir tane böyle dev kapı koysam şu ortaya? Tamam dur bakayım, öyle yapacağım. Bekleyin. Bir tane daha basayım ondan. Şöyle güzel bir ev yapacağım. Bu sefer harbiden. Şimdi bir tane bundan, bir tane bundan. Lan dur, yanlış şeyi bastık. Bu ne? Ulan neyse tamam, dursun, bu kullanacağız zaten. Bir tane şundan bas. Güçlendirilmiş şeyi niye basamıyoruz ya? Taş eksik. Tamam gel. Bir tane de bundan basalım. Tamam.
Ama böyle sanki küçük oldu ya. Tamam, o zaman şu yanlardan genişletiriz. O zaman burası tam ortası olmuyor. Şimdi bak buldum. Şimdi iki tane böyle geldik. İki tane de böyle gelelim. Şurayı da uzatırız. Tamam. Tamam, biraz daha temel yapayım o zaman. Çünkü harbiden yapmışken böyle güzel bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. beş tane bas bakalım şimdilik. Bir on tane yapacağım. Bakalım nasıl oluyor. İki tane daha. Odunların birazını atacağım. Hepsi gitti. <laughs> Tamam, yeter şimdi bu kadar, bir kere bir bakalım. Şimdi nasıl olacak diye merak ediyorum. Şu an full yani rastgele yapıyorum, haberiniz olsun. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bakalım göreceğiz işte, hep beraber göreceğiz. Tamam. Şimdi bak. Şu ikilikten ilerleyeceğiz dedik de buraya koyulmuyor ki. Hmm. O zaman ne yaparız? O zaman biz de abi şurayı şöyle genişletiriz. Oda yaparız. Tamam, sorun yok, sorun yok. Şimdi şurayı bir ilerletelim. İlerleteceğiz dedik zaten. İlerletelim. En az iki sıra. Çünkü böyle geniş olsun istiyorum. Yani bağlantılı olsun. Tamam. Şu anda bence güzel gözüküyor yani. Şu duvarı yıkalım. Bir tane duvar basak. Kaç tane var? Beş tane. Diyorum ki yani böyle kötü duruyor. Şuraya da şöyle bir şey yapalım ya. Şaka mısın? Niye oraya temel koyamıyorsun ya? Kaç tane temelim kaldı? Bir tane. Bence aslında şu an şöyle, eğer şuraları kapattığımızda güzel bir görünüm olacak gibi geldi bana. Tamam, şu temeli burada kalsın. O elimizde kalsın şimdilik.
Al baba bunu. Bekle, gideyim şu dinozor kapısını tam böyle ortaya koymam lazım ama. Onu ayarlayacağız şimdi. bir, iki, üç, dört tane var değil mi? O zaman tam şöyle. Nerede? Ne yapıyorsun lan? Hı, zınk. Güzel. Tamam. <laughs> Tabii bütün duvarları bu kadar büyük çekmeyeceğiz, haberiniz olsun. Yok, belki aslında çekebilebiliriz ha. Çünkü baksana güzel durdu yani burası. Şöyle bir yükseltelim, koyalım. Bu niye böyle oldu? Bu niye böyle oldu şimdi? En üsttekini alamıyorum. Aa, alıyordum lan daha demin. Yok, böyle daha iyi. üç temelli daha iyi. Pardon, üç duvarlı olan daha iyi. Şu şekilde. Tamam ya, bence böyle full koyabilirim. Böyle daha hoş olur yani. Baksana şu an bence gayet güzel gidiyor ev. Şimdi şuraya da bir tane. Veya yok ya. Daha fazla kapı koymayacağım. Şunları kıracağım. Buraları şey koyarız arkadaşlar. Nedir o? Ama dur ya. Neyse tamam dur. Böyle kalsın şimdilik. İleride kırarız belki. Oğlum bunların boyları aynı mı? Tamam aynıymış. Allah Allah. Bir dedim lan ne oluyor falan oldum da. Bence şu an iyi gidiyoruz yani. Taştan yapıyorum. Zaten Doede Cruz'la rahatça taş kasabiliyoruz. Evet. Şimdi. Şu an böyle. O kapı orada kalsın. Güzel kaldı. Door frame basacağız. Yani e, pencere. Pencere. Pencere öğrendim mi ki ben? Yok. Pen. E, pencere basmaya gerek yok. Pencere yeterli bir tane. Yani şey olarak yeterli. Neye alamıyoruz oğlum? Şimdi dört tane basalım. En az. En az dört tane basalım. Bayağı bir duvara ihtiyacımız var. Basabildiğimiz kadar basalım. Duvara bayağı ihtiyacımız var. Buna basalım, ağırlık verelim.
Tamam, şimdilik bunlar burada kalabilir. Şu pencereleri yerleştireceğim. Ya iki tane şuraya, iki tane şuraya mı yoksa bilmiyorum, bence öyle daha güzel geldi gözüme. İki tane böyle böyle. İki tane şuraya koysam. Ama dur ulan dur, mal mıyım ben? Ön pencere ilk şeye geldiği nerede görülmüş? Önce duvar koyalım. Ortaya pencere koyalım. Bu kadar iğrenç bir görüntü olamazdı çünkü. Heh. Tamam. <laughs> Oğlum. Şimdi anlamadığım bir şey var. Burası dört tane temel var burada, değil mi? Bir. dört tane var lan, bir dakika. Yani bildiğin dört tane var. Burada da bildiğin üç tane var. Şimdi bunun boyu mu daha büyük? Dinozor, güçlendirilmiş dinozor. Taş dinozor geçit çerçevesi. Taş dinozor geçit çerçevesi. Tamam neyse, sorun yok ya. Üçlüden gideriz biz, yolumuzu buluruz. Şunları da kır. Orta yolu buluruz bir şekilde. Bakayım telefonumun şarjı kaç? yüzde bir. Şansa bak. Parlaklığı birazcık kısalım. Tüh. Evet, iki tane daha bas. Şöyle. Ama bence güzel oluyor şu an ev ya. Yok, buralar böyle kalacak. Tamam, güzel. İkili pencerelerimizi koyduk. Yalandan. Diyorum ki iki tane şuraya koyalım. Sonra pencereyle işimiz biter. Full duvar basarız. Bir de evin içini güzelleştirdik mi tamam. Basabildiğim kadar duvar basacağım. Duvardan bayağı basmak lazım ya. Ama malzeme bol ya. Şükür malzememiz bitmiyor. O yönden sıkıntı yok yani. İşte telefonumun şarjı biterse diye korkuyorum. Çünkü video yüklemedim bugün. Ve telefonu şarjı takarsam videoyu e, saat geç yani. Öğlene doğru falan yüklemek zorunda kalırım. Neyse tamam, şimdi bu kadar şey yeter bize. Evet, şu düşük bir modunu kapatayım da. Hı.
Oyun birazcık şey olsun, kendine gelsin. Şimdi hop hop, tamam. Yo, bunlar da üçlü. Bunlar zaten üçlüydü, pardon. Önce bir şöyle bir temellerimizi koyalım yani görüntü olarak. Vay, güzel oluyor şimdi, yalan yok. Temeller güzel geldi. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben şimdi telefonu şarja takacağım. Şimdi bunun etrafını falan kapatırız. Şuralara rampa koymayı tercih ediyorum. Belki daha güzel olabilir. Bilmiyorum.